Süper Lig'de 13. hafta maçında Galatasaray, Gençlerbirliği'ni 3-2 mağlup etti. Spor'un YouTube kanalında Hasan Şaş, Galatasaray'ın Gençlerbirliği galibiyeti sonrası önemli yorumlarda bulundu. Siz büyük takım futbolcusu değilsiniz. Galatasaray gibi son 3 yılın şampiyonu, 300 milyon euroluk bir kadro, ne kadar sakat oyuncusu olursa olsun, ne kadar milli takım dönüşü olursa olsun karşınızda sizi zorlayacak bir takım yok. Ben maçı izlerken en çok neye üzüldüm biliyor musunuz? Futbolcuların bu kadar panik yapmasına. Siz büyük takım futbolcusu falan değilsiniz. Siz iyi günlerin oyuncususunuz. Takımın önde gittiği, kredisi yüksek olduğu zamanda oynayan oyuncularsınız. Galatasaray tüm oyuncuları, teknik direktörü, yöneticileri, aynaya geçip kendisiyle yüzleşmesi lazım. Bugün itibarıyla biz ne yapıyoruz? Denmeli, Galatasaray rakiplerine güveni verdi. Galatasaray formasını taşıyan oyuncular var ya, bizim zamanlarımızda 10 kişi 5'e 2'ye girmez. Galatasaray bugün itibariyle ne yaptı biliyor musunuz? Ne güveni verdi? Kocaelispor ve bundan önceki oynadığı Türkiye Ligi maçlarından sonra rakip takımlara biz bu takımı yeneriz güvenini verdi. Bundan önce öyle bir şey yoktu. Biz Galatasaray deplasmanından 1-0 ile dönelim, 2-0 ile dönelim, Allah bereket versin, takımlar maçlara öyle geliyordu. Öyle bir durum yok artık. 3-2 iken, 11-10 iken gol yiyorsun ya Gençlerbirliği'nden. Korkaklıktan 2 metre pas veremiyor. Bugün oynayan oyuncular, Kazımcan Karataş, Yusuf Demir, Ahmet Kutucu girdi, Leroy Sané var. Siz bugün bu kredilerle oynayamıyorsanız ne zaman oynayacaksınız? Ya sizin eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor, yanınıza pas atamıyorsunuz. Ya Gabriel Sara, senin ayağına top geliyor, korkaklıktan 2 metre pas veremiyorsun. Ahmet Kutucu, ya çok rahat bir pozisyon, o, Leroy Sané'nin verdiği pozisyonda sen yoksun. Arda Ünyay niye oynamıyor diyoruz değil mi? Dakika 90+1, siz merkeze pas verir misiniz? Sallai, ya bir insan bu kadar acemi olur mu? Yanına pas atamıyor. Eğer bugünkü Galatasaray'da siz oynayamıyorsanız Galatasaray'ın kötü gittiği anlarda sizin ısınmaya çıkma bile şeyiniz yok. Yusuf Demir'in Galatasaray ile ilişkisi bitti. Yusuf Demir'in Gençlerbirliği maçı itibarıyla Galatasaray ile ilişkisi bitti.
Üzülerek söylüyorum bunu yani. Galatasaray kötüyken oyuna girdi. Çok maç oynamamış, çok kötü dönemde girdi. İsterdim ki devam etsin. Ama böyle devam ederse Galatasaray'da çok kişinin bileti kesilir. Singo bir var, bir yok, ya Singo, 24 yaşındasın hep sakatsın ya. Ya bir maç oynadı Şampiyonlar Ligi'nde, döndü Beşiktaş maçı sakatlandı. Bir maç oynadı veya oynamadı milli takımda. Bir var bir yok. Sen yine sakatsın. Neyin var, sakız mı senin adelen? Torreira 2 haftadır piyasada yok, gelelim Torreira'ya. Torreira bu magazinden uzak dur. Sana ne oldu Torreira? Nazar değdi Torreira'ya. Torreira 2 haftadır piyasada yok. Telefonla kimseyi arama, Galatasaray'ı yedek kulübesine mecbur etmesin, elindeki kadroyla bu durumları değiştirmesi kolay değil. Allah Galatasaray'ı yedek kulübesine mecbur etmesin. Oyuna giren oyuncuların panik ve amatör hataları Galatasaray'ın derinlik sorunu olduğunu gösteriyor. Sezon başından beri söylüyordum, ligi ciddiye almıyorlar, Kocaeli Spor maçı kimsenin umurunda değil, Gençlerbirliği maçı kimsenin umurunda değil. Galatasaray'da bir ciddiyet eksikliği var. Bir an önce Galatasaray bu ciddiyete dönmesi lazım. Ligi ciddiye almıyorlar, Sanchez, eski Sanchez değil, lig ayrı, Şampiyonlar Ligi ayrı konsantrasyonla oynuyorlar. Sanchez eski Sanchez değil. Duran toplarda bugün Sanchez'i kafa vururken kaç kez gördü Galatasaraylılar. Gençlerbirliği'ne karşı bile zorlanan bir Sanchez gördük. Oradan Galatasaray gol yer mi? Şampiyonlar Ligi'nde düşünebiliyor musun? Bir tam üst tura çıkma maçında böyle bir gol yiyorsunuz. Liverpool maçındaki konsantrasyonla işte bu maçtaki konsantrasyon arasında fark var. Bak duran toplarda bile oluyor. Gençlerbirliği diyor, nasıl olsa duran toptan gol yemem, ya nasıl olsa 10 kişi ben bu takımdan gol yemem. Kimsenin görmediği şu, Davinson eski Davinson değil. Doğru düzgün kafa topuna çıkmadı. Abdülkerim, Davinson'a uydu. Performansı iyi değil, Türkiye'de hakem yok, Sallai'nin pozisyonu kırmızı kart değil. Gençlerbirliği'nin oyuncusunun da, Türkiye'de hakem filan yok. Hakemler pozisyonları yorumlayamıyor. Hakem kendi yorumlaman yok mu? Bu yorumları iyi yapmak lazım. Barış Alper ayakta duran tek oyuncu.
Barış Alper Yılmaz bu baskıyı iyi kaldırdı. İspanya maçında da iyi oynadı, burada da iyi oynadı. Barış, Galatasaray'ın ayakta duran tek oyuncusu ya. Hani biz Barış için ne diyorduk? Güçlü, kuvvetli, rakip defansı arasına koşu atar, dirençli bir oyuncu. Galatasaray'da mental olarak da ayakta kalan oyuncusuydu. Yani onun yanına bir tecrübe de koyuyor. Barış bence sahanın en iyisiydi.